Atatürk gülmeyi sever miydi?
Evet, dost meclislerinde gayet neşeliydi, güzel bir mizah anlayışı vardı.
Atatürk boş zamanlarında en çok ne yapmayı severdi?
Satranç oynamayı, yüzmeyi ve kitap okumayı severdi. Binlerce kitabı vardı.
Atatürk'ün çocuklarla arası nasıldı?
Harikaydı, onları geleceğin ışığı olarak görürdü.
Atatürk'ün en sevdiği renk neydi?
Gök mavisi, çünkü özgürlüğü ve sonsuzluğu hatırlatırdı.
Atatürk en çok hangi şehirde huzur bulurdu?
Ankara, çünkü orası bağımsızlığın simgesiydi.
Atatürk'ün sesi nasıldı?
Kalın, tok ve kararlı, konuştuğunda herkes susardı.
Atatürk'ün hayvanlarla arası nasıldı?
Çok iyiydi. En sevdiği hayvan köpeği Fox.
Müzik onun hayatında nasıldı?
Türk sanat müziğini çok severdi. Özellikle Fikrimin İnce Gülü ve Vardar Ovası en sevdiği parçalardı.
Hiç pişman olduğu bir şey olmuş muydu?
Keşke halkın refahını daha hızlı arttırabilseydim demişti.
Kitap okumayı neden bu kadar çok severdi?
Çünkü bir milletin kurtuluşu bilgiyle olur derdi.
Atatürk kendini üç kelimeyle anlatsaydı ne derdi?
Cesaret, akıl, vatan.
En sevdiği şehir manzarası neydi?
İstanbul Boğazı'na sabah suyuna bakmayı çok severdi.
Atatürk'ün en sevdiği içecek neydi?
Türk kahvesi bol köpüklü ve sade.
Sabahları ilk işi ne olurdu?
Gazete okumak, ülkesinde olup bitenleri yakından takip ederdi.